Merhaba arkadaşlar. Bu başarı hikayemizde Hacı Kulay'la beraberiz. Hacı hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Hacı Türkiye Odalar Borsalar Birliği Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne yüzde yüz burslu olarak girmeyi başardı. Aynı zamanda bir mezun. iki bin yirmi birde sayısal iki yüz binden, eşit ağırlık yüz yetmiş binden mezuna kaldı. O yıl eşit ağırlığa geçmeye karar verdi. Ve iki bin yirmi ikide bunu Ham'da altı yüz otuz bir, yerleştirmede beş yüz yetmiş dokuzunculuğa çekerek T O B hukuklu olmayı başardı. Hacı kutluyorum seni. Gerçekten çok müthiş bir çekiş.
Teşekkür ederim hocam.
Yani öyle baktığımız zaman hani yüz yetmiş bin, hani eşit ağırlık çok işaretlememiştir belki sayısalcı olduğu için.
Aynen. Coğrafya tek işaretli.
Ama sayısal iki yüz binden düşünüyorum ben altı yüz otuz bir, beş yüz yetmiş dokuz tam yerleştirme müthiş bir sonuç. Ben netlerini sizinle paylaşayım arkadaşımızın. T Y T Türkçe otuza dokuz, otuz doğru dokuz yanlış, sosyal on sekize iki, matematik otuz üçe altı, fen on beşe dört yapmış arkadaşımız. Ee, doksan nokta yetmiş beş T Y T neti var. O B P'si doksan iki. A Y T'de otuz sekize iki matematik, yirmi dörde sıfır edebiyat, sekize iki tarih, altıya sıfır coğrafya, yetmiş beş neti var. Yani gördüğünüz gibi matematiği çok iyi yapmasının yanında edebiyatı da çok iyi yapmış. Hacı gerçekten kutluyorum seni. Yani çok çok güzel netler var burada. Eşit ağırlıkta şu ana kadar gördüğüm en iyi netlerden diyelim. Peki şunu soracağım. Ee, yirmi dörde sıfır edebiyat. Sayısaldan geçen bir öğrenci için bunu nasıl açıklıyoruz?
Hocam vallahi edebiyat bilgim sıfırdı yani resmen yani hiçbir şey bilmiyordum. Hatta ya zaten on ikinci sınıfa kadar hep sayısaldım. Böyle edebiyatın kelimesi geçince başıma ağrılar giriyordu. O derece yani. Ama işte hani sayısaldan eşit ağırlığa geçerken ya bir bölümleri falan araştırırken dedim ya tamam bir eşit ağırlığa geçeyim. Ondan sonra da edebiyat bir şekilde hallederim dedim. E, oldu da işte.
Valla bir şekilde hallederim. Şimdi nasıl hallettiğini şimdi birazdan konuşacağız. Önce şunu sorayım. Ee, sorayım daha doğrusu. Sayısalda iki yüz bin, eşit ağırlıkta yüz yetmiş bin. Bunu nasıl açıklıyoruz? Sonucu nasıl karşıladın? Neler hissettin?
Ya hocam şey ya on birinci sınıfta bayağı çalışmaya başladım. Hatta sağlam da çalıştım. Ya ya gece gündüz sürekli ders düşünüyordum ama işte on ikinci sınıfa geçerken sağlık problemleri falan oldu. İşte çalışamadım o dönem. İşte o yüzden yani aksadı. Zaten iyileştikten sonra da çalışmak istemedim. Yani ya dedim artık ya kesin mezuna kalıyordum zaten. Ya dedim en azından bir dinleneyim bir de şey gelecek sene hazırlık yapayım, nasıl çalışayım yani ya dersleri böyle kavramak aynen onunla geçti.
Ha, planlama yaptın yani.
Sonra işte yani orada zaten iki yüz binlik bir öğrenci olduğumu düşünmüyordum zaten. Yani çok iyisini yapabileceğimi düşünüyorum. Hatta zaten canlı yayınlarda da sürekli ilk yüz istediğimi söylüyordum size.
Evet arkadaşlar, e, kanalda Fernando Muslera nickiyle yer alan arkadaşımız. Hepiniz tanıyın. Gerçekten her canlı yayında ben teşekkür ediyorum. Yani Hani seni orada görmek beni ayrıca mutlu ediyordu.
Hocam ya.
Yani böyle belli isimler vardı. Yani sürekli yorum yapan, sürekli yazan, sen onlardan biriydin.
Evet hocam. Aynen.
Ve hani seni şimdi burada görmek, şu sonuçta görmek de benim için ayrı bir gurur. Gerçekten e, bunun için de çok teşekkür ediyorum sana.
Tamam. Ne demek hocam ya? Asıl ben teşekkür ederim.
Yani çok çok mutlu oldum. Peki eşit ağırlığa geçmeye nasıl karar verdin?
Hocam şey mesela bölümleri araştırdım. İşte sayısaldan hani ne yazabilirsin? Tıp istemiyordum kesinlikle. Geriye mühendislikler kalıyordu böyle iyi sıralama yaparsan. Yani ne olabilir mesela? Ya şu an en böyle popüler revaçta olan bilgisayar mühendisliği. E, Bayağı araştırdım acaba yapabilir miyim yapamaz mıyım? Bir şey en iyi üniversitede okumak istiyordum. Ya bir de şey hocam yani ya mantıklı düşünmek lazım. iki yüz binden sayısal mezuna kalıyorsun en fazla yani bir senede nereye çekebilirsin?
Ya elli bin olur, altmış bin olur.
Ya biraz gerçekçi olmak lazım.
Hı
Yani ya belki bazı arkadaşların hevesini kırmış olabilirim ama yani linçlemeyelim şimdiden. Ama yani gerçekler bunlar yani.
hı.
Ya dedim işte o zaman hani Sabancı da vardı mesela. Dedim acaba eşitliğe geçsem ya Sabancı bilgisayar yazabilir miyim diye. İşte onu da düşündüm. Bir de şey endüstri yazabilirim diye düşündüm. Ya dedim en iyisi ben bir hani endüstri de şey hani sayısalım. Temel mühendislikler istemiyorum. Tıp istemiyorum. O zaman geriye ne kalıyor? Endüstri kalıyor.
Aynen.
Endüstri yazayım dedim.
Demek ki ben istemiyorum aslında sayısalı.
Aynen dedim o zaman bir eşit ağırlığa geçeyim. Sağlam bir sıralama yaparım. Ekonomi okurum ya da işletme okurum. Ya da aklımda hukuk da vardı. Hukuk da okuyabilirim dedim. Öyle eşit ağırlığa geçtim.
Eşit ağırlığa geçtim. Peki çalışmaya ne zaman başladın hacı mezun yılında?
Hocam ya sınavdan dört gün sonra çalışmaya başladım aslında. Ama sonra bayağı ara, ara yaptım bayağı ya. Bir ay falan sonra iki hafta öyle aralar oldu. Yani tatil tam böyle ya çalışıyordum da
Ağustos'un sonuna doğru mu? Ağustos'un ikinci yarısı falan.
aynen Ağustos'un sonuna doğru tempoyu arttırdım yavaş yavaş.
Peki nasıl çalıştın hacı? Yani çok güzel matematik yapmışsın.
Hocam matematiği bayağı seviyordum ya. Gece gündüz matematik çalışmak isterdim. Bir de eşit ağırlık olunca da zaten ya mat aynen.
Ya başka bir şey yok. He.
Ya hoşuma da gitti o yüzden. Ya sürekli matematik çalışıyordum. Ya gerçi sınavda da beklediğimden kötü yaptım. Yani vallahi.
Yo bence hani e, matematik T Y T'de tamam biraz düşük olabilir. otuz üçe altı bence çok iyi.
Ya benim için kötüydü ya hocam ya.
Ama A Y T'de otuz sekize iki yapmışsın yani hani.
Yani benden dağlara kar yağdı hocam.
<laughs> Bence çok güzel yapmışsın. Peki matematik çalışırken e, şimdi eşit ağırlığa yeni geçmiş bir öğrenci olarak bu edebiyat sosyal derslerini ne zaman çalıştın? Eş zamanlı mı götürdün?
Ya baş ya şey hocam başta sadece matematik ve T Y T çalışmaya başladım. Ondan sonra Ekim'in sonu gibi tarih çalışmaya başladım. Tarih bittikten sonra ya edebiyata geçtim. Sonlara doğru coğrafya çalıştım. Öyle.
Öyle.
Ya, ya aslında matematiğin yanına sadece bir ders ekliyordum.
Hepsini çok güzel yapmışsın ya. Peki şey mi bir şey söyleyeyim. Yani sen lisede aslında yani bu eşit ağırlığın alan derslerini seven bir öğrenci miydin? Bunlar
Yok hocam. Ya coğrafyayı bayağı seviyordum. Sürekli belgeseller falan izliyordum.
Hı,
Bayağı hoşuma gidiyordu. Zaten coğrafyada pek az çıkıyor zaten.
aynen.
Ya onun dışında tarih, edebiyat bilgim yoktu neredeyse ya.
Bilgim yok diyorsun. Yani şunu için soruyorum, merak ediyorum. Hani gerçekten hani Ben hep söylüyorum arkadaşlara, şimdi kanaldaki eşit ağırlıkçılara arkadaşlar diyorum hani matematiği çalışın, diğerleri bir şekilde halledilir. Ya bir şekilde hallediliyormuş gördüğünüz gibi. Yani e, o kadar çalışmasına rağmen matematikte gene işte T Y T'de hata yapmış, A Y T'de iki net kaçırmış, iki soru kaçırmış. Ama edebiyatı fullemiş, coğrafyayı fullemiş, tarihten sadece iki yanlışı var. Ya alan derslerinde kendi sahasında iyi top oynamış hacı.
Aynen hocam.
Anladığımız o yani. Onu çok güzel yapmış. Peki bu süreçte kullandığın kaynaklarda en beğendiklerin hangileriydi hacı?
Ya matematikte apotemi çözdüm, üç de çözdüm. Ardından sınavın, ya sınav tarihine yakın orijinal çözmeye başladım.
Hı hı.
Öyle. Edebiyat falan da söyleyeyim mi?
Evet. Tabii tabii edebiyat sosyali de söyle.
Edebiyat, tarih falan hepsi, hepsi şey. Yani sadece benim hocamdan çalıştım. Ekstradan sonradan denemeler falan aldım. Edebiyattan zaten sanırım iki kaynak çözdüm. İkincisini tam bitirmedim. Denemelere bayağı ağırlık verdim. Mesela bir gün boyunca aldım mesela limitin edebiyat denemelerini. Sabahtan akşama kadar çözdüm onları mesela. Bir günü aynen.
Hepsini.
Bir günü ona ayırdım mesela.
Helal. Deneme çözmek çok çok yararlı oluyor. Yani görüldüğü üzere arkadaşlar. Peki eşit ağırlıkta bu sonucu bekliyor muydun?
Ya açıkçası daha iyisini istiyordum.
Hı.
Ya sınavdan sonra biraz içim nasıl desem içime pek ya sinmedi de ama ya sınavdan önce söyleseydiniz ya işte beş yüz yetmiş dokuzuncu olacaktım tamam derdim mesela.
Tamam derdin ama sınavdan sonra daha iyisi.
Aynen. Ama sınavı görünce işte aynen.
Ha, sınavda iyi yaptın. Öyle düşünüyorum. Yani iyi yaptığını düşünüyorsun değil mi?
Yok. Aynen öyle geçti ama işte
Ama tabii sıralama öyle gelmedi diyorsun.
<laughs> aynen.
Peki TOBB hukuk. Şimdi bu üniversiteyi ve bölümü muhtemelen araştırıp öyle yazdın.
Araştırdım hocam.
Neydi seni buraya çeken?
Ya hocam şey mesela ya TOBB ya TOBB Üniversitesi ya son üç dönemden oluşuyor.
Hı hı.
Ya her sene üç dönem işliyorsun. Zaten birinci sınıfın sonunda ikinci sınıftan itibaren üçüncü dönem staj oluyor. Ya zaten hukukta ya şu anda en büyük sıkıntılardan bir tanesi yani bir staj yapmak mesela. Üniversitede zaten mezun olana kadar bir sene çalışmış oluyorsun, staj yapmış oluyorsun. Ortak eğitim diye geçiyor. O vardı. Bir de şey hani e, barınma sıkıntısı diyeyim. Bir de aynen.
Yok, onu da veriyorlar.
Bir de üniversite imkanlarını da beğendim, yazdım.
Burs da verdiler mi?
Evet hocam.
Ne kadar veriyorlar?
Ya sıralamaya göre değişiyor. Bana yani iki bin altı yüz elli veriyorlar şu an.
iki bin altı yüz. Yani daha iyi derece yaparsan daha mı çok?
Tabii.
Ona göre değişiyor.
Aynen.
E gayet bence tatmin edici. Bütün şartlar çok güzel.
Evet hocam. Aynen.
Ya bir de bizim video çektiğimiz yerin karşısında yurdu gördük. Çok manzaralı. on ikinci katta. <laughs> Yani ne bileyim. Bu önemli arkadaşlar. Ben tercih döneminde söyledim. Yani burada dedim konvansiyonel de düşünmek zorundasın. Yurdu herkes düşünmeli dedim. Bakın bugün yaşadığımız günlerde görüyorsunuz yani. Gerçekten çok büyük sıkıntılar var.
Ya ev kiraları şu an uçmuş bayağı ya.
Aynen aynen. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Peki sevgili Hacı, e, bu sene sınava girecek arkadaşlarına iki bin yirmi üçlere Önerilerde bulunmak istesen onlara neler söylerdin? Ne yapsınlar, ne yapmasınlar?
Ya belki klişe olacak ama ya kesinlikle kendileri tanımaları gerekiyor ya. Mesela ben öyle yaptım. Mesela edebiyatta herkes bana şey diyordu. Mesela not al, not al. Hatta Halil Hoca da söylüyordu not alın edebiyatta.
Ha.
Ben hiç not almadım. Ya sevmiyordum. Bir de zaten not yazınca anlamıyordum. Kafama yatmıyordu. Dedim ya niye uğraşayım o zaman? Sürekli videolardan falan izliyordum. Sürekli tekrarlar yapıyordum. Edebiyat mesela öyle fulledi mesela. Kime sorsam neden not almadım falan diyorlardı da yani anlamadıktan sonra niye yazdım?
Yani kendini tanıma derken neyi nasıl yapacağını bilmesi lazım herkesin.
Yani aynen. Evet hocam.
Buna dikkat etmek lazım diyorsun. Şimdi bir de bekosistem hakkında konuşalım seninle. Ne diyorsun bekosistem için?
Ya hocam ya bir ekosistem olmasaydı muhtemelen bu dereceyi yapamazdım ya. Çünkü bana bayağı bakış açısı kazandırdınız hocam. Ya sadece sınavdan ya sınav değil de sınav dışında da bayağı şey kazandım sizden yani.
Çok teşekkür ederim.
Ya bu ya kesinlikle bekosisteme katılmamak bence ya bayağı eksi ya.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bayağı eksi yazar öğrencilere.
Eksi bayağı kayıp. Ben de öyle düşünüyorum. Peki Hacı, e, şimdi hani okula kaydolurken ya da burayı araştırırken Türkiye'de hukuk fakültelerinin geleceğiyle ilgili hocalarla hiç konuştun mu? Mesela bunu ben de merak ettiğim için soruyorum sana. Okuldaki hocalar bu konuda neler söylediler ya da neler söylüyorlar?
Ya hocam yani her, ya hocalarla konuşmadım ama yani etrafımıza baktığımızda hukukçularla falan konuştuğumuzda yani biraz karamsar bir tablo var açıkçası. Ya gene de ona rağmen yazmak istedim. Yani içimde kalmasın dedim.
Ya şöyle, şimdi bir doğrular var, bir de gerçekler var.
Aynen.
Bunlar her zaman üst üste gelmek zorunda değil. Gerçekler belki hani şartların zor olduğunu bize gösterebilir ama eğer insanın içinde de bu bölümü yazmak, okumak varsa ya bunun önüne geçmemek lazım. Sonuçta iyi bir avukat iş yapar. Sadece avukatlık değil, bunun savcısı, hakimi vesaire. Evet, pek çok kapı açılıyor önünüze.
Diplomatlığı falan var.
Hacı çok teşekkür ederim hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ne demek hocam, asıl ben teşekkür ederim yani.
Umarım bundan sonraki hayatında çok mutlu, çok başarılı bir ömür sürersin.
Teşekkür ederim hocam.
Ankara'ya geldiğinde de mutlaka görüşmek isterim her seferinde.
Mutlaka hocam, ben de isterim.
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.